Farkında mıyız? Hayatımızı bahanelerle tüketiyoruz. Güzel bir kıssa duyduğumuzda ama o peygamberdi diyoruz. Süper bir yaşam hikayesi dinlediğimizde o sahabeydi, Allah dostuydu diyoruz. Hayatını şerden alıp hayra ulaştıran, imtihandan alıp selamete ulaştıran kişilere denk gelince o alimdi, onun ilmi vardı diyoruz. Hep bahane buluyoruz. Hiç olmadı şunu diyoruz. Onlar eskide yaşamış. Eskide günah işlemek çok zordu. Şimdiki şartlarda teknoloji var, geçim sıkıntısı var, dünya telaşı var şeklinde bahane üstüne bahane üretiyoruz. O yüzden ben günümüzde yaşamış Hacı amcayı size anlatmak istedim. Bugün onu paylaşmak istedim. O şimdiki zamanda yaşamış, teknoloji zamanında yaşamış, bizim şartlarımızda yaşamış ve öyle bir dönüş yaptı ki ömrüm boyunca onu unutamıyorum. Allah inşallah yolunu yolum eylesin. Hep böyle dua ediyorum. Şimdi dinleyen kardeşlerimize de rehberlik olsun, öncülük olsun, yaşam dersi olsun diye sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz medrese eğitimi aldık. Medresede okuduk. Tesettür yüzünden okula gidemedik. Sonrasında açık öğretimden tamamladık. Hacı amca kurslarımızdan sorumlu, çok mübarek bir insandı. 4 tane hafızlık, 3 tane de Arapça kursu vardı. Biz Arapça kursundaydık. Ve şu anda bile hala biz kırmızı et yiyemiyoruz. Çünkü kurslara o kadar yardımlar geliyordu. O etler, meyveler, Hacı amcanın gayretiyle emekli maaşını turnelere harcayıp geziyordu ki bizleri okutabilsin. Kim için? Ümmeti Muhammed için. İnsanlar hak yolu bulsun, Allah'ı ansın, Kur'an'ın ışığı daim olsun diye Hacı amca ömrünü bu yola vakfetmişti. Arada bir kurslarımıza gelip bize sohbet anlatırdı ve o sohbetlerinde belli başlı nasihatlar ederdi. Aklımda kalan hep şunu söylerdi. Büyük bir kasa düşünün çocuklar. Orada bir sürü domates var. O domateslerden sadece 2 tanesi çürük olsa bütün kasayı çürütür. O yüzden hayatınızda çürük çarık hiç kimseyi tutmayın. Ona faydalı olacağım derken onun zehrini üstünüze sıçratırsınız. Aklımda kalan nasihatlarından biri buydu. Biz artık hoca olacağız. İcazete yakın daha çok medresedeki hocalarımızla sohbet etmeye başladık. Bir dönemde hacı amcayı konuşuyoruz işte sürekli böyle işte ne kadar muhabbetli, Allah için gayretli, hiçbir şeyi gözü görmüyor. Çok çok zengin, zaten maddi durumu iyi. Sonrasında öğrendik ki etrafında ona bu aşkından, bu hizmetinden dolayı akrabaları, çevresi, hani zengin kesime bir tabir kullanılır sosyete, o kesim deli olduğunu söylemeye başlamış. Bu delirmiş, bu kafayı yemiş, bu kadar yapılır mı, bu kadar yıpratılır mı? Neden böyle diyorlardı? Çünkü hacı amca artık o kadar Allah rızasına kendini vakfetmişti ki çarşamba günleri oruç tutuyordu. Aslında pazartesi ve perşembe oruç tutmak sünnet. Neden çarşamba oruç tutuyordu?
Çarşamba günü Kur'an kurslarına sebzecilerden, manavcılardan meyve toplama günüydü. Manavcılardan biri bunu fark ediyor. Diyor ki hacı amca bak ye, sana helali hoş olsun. İstediğin kadar yiyebilirsin. Neden oruç tutuyorsun? Hayır. Hayır, bir üzüm tanesiyle bile Allah'ın rızası düşsün istemiyorum. Ben Allah rızası için yapıyorum, istemiyorum. O yüzden o meyvelerden bir tane bile yememek için hacı amca çarşamba günleri oruç tutardı. Çok mübarek bir insandı. Sonrasında öğrendik ki aslında hacı amca gençken bambaşka bir hayat yaşıyormuş. Hani deriz ya günahkar vesaire. Öyle bir dönüş yapıyor ki hani bazen ümit kesiyoruz. Benden artık olmaz. Geçen biri yazmış, kardeşim dedim siz de bize dua edin. Arada bir mesajları kontrol ediyoruz. Diyor ki hocam benim duam kabul olmaz, çok günah işledim. Olur mu öyle şey? Allah rızkını kesmemiş. Nefes aldığın müddetçe tövbe kapısı açık. Nasıl ümitsizliğe düşersin? Nasıl vazgeçersin? Sonra biz duyduk ki hacı amca hacca gidecek. Ama nasıl seviniyoruz? Hatimler topluyoruz. İhlas hatmi, salavat hatmi, Kur'an-ı Kerim hatmi şerifi. Hacı amca hacca gidecek. Sonra tekrar haber geldi. Biz duyduk ki hacı amca hacca gitmekten vazgeçmiş. Ben layık değilim, ben hak etmiyorum. Her Kur'an kursundan hocaları ve mahremini göndereceğim. Gidince dua etsinler. Desinler ki Allah'ım bu adamı huzuruna kabul et. Bu adamı kabul et. Layık değil, günahkar ama kabul et. Hocaları gönderdi o yıl ve gene bize sohbete gelmişti. Dedi ki çocuklar bakın ben 62-63 yaşındayım. Hafızlığa başladım. Siz Arapça kursusunuz ama hafızlık yapın. Eğer derseniz ki işte benim kafam almıyor, ben yapamam, çok zor. Allah mahşerde der ki hacı amca bak yaşlıydı, yaşlandı. Gene de hafızlık yaptı. Ben biliyorum vefat etsem de melekler kabirde tamamlatacak. O şekilde son sohbeti, son nasihatıydı. Sonraki dönem hacı amca hacca gitti. Ahzab suresinde Allah-u Teala 34. ayette ecel geldiğinde ne bir saat ileri ne bir saat geri. Değil mi? Biz iman ettik, ayet-i kerimeyle sabit. Ben layık değilim, ben hak etmiyorum diyen o hacı amca, her anlattığımda hacı amca hacda vefat etti. Medine-i Münevvere'de. Hepimiz hayret ettik. Hiçbirimizin ona faydası olmamıştı. Onu sevenlerin, ona düşmanlık edip deli diyenlerin de hiçbir zarar olmamıştı. Diğerlerinde de anlattığımız gibi mükafatı kim verdi? Allah Azze ve Celle verdi. Allah-u Teala verdi. Hacı amca şimdi Medine-i Münevvere'de kıyamet günü mahşerin ilk kurulacağı, dirilişin ilk olacağı Medine-i Münevvere'de Cennetül Baki'de yatıyor. Allah inşallah Resulullah Efendimizin ve dostlarının şefaatine erdirsin. Hocalarımız şöyle ağlayıp sohbet anlatırdı. Hacı amcaya ne mutlu ki inşallah hafızlığını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yaptıracak.
Her zaman dönüş kapısı açık, her zaman tövbe kapısı açık. Belki hacı amca gibi 7 tane Kur'an kursumuz olmaz. Ama Kur'an biliyorsak, hiç kimse, mesela bazıları diyor işte hocam imkanım yok. Hayır, biz yıllarca 4 metrekare halının üstünde 40-50 tane çocuğa Kur'an eğitimi veriyorduk. O yüzden hiç yani inanmıyoruz. Aşk varsa imkan vardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mescidi kumdu, çatısı hurma dalıydı, Kur'an-ı Kerim öğretildi, İslam yayıldı. İnsan yeter ki istesin. Eğer aşkı varsa her türlü imtihanla, iftirayla, sataşmayla baş eder. Ama eğer bir şeylerle baş edemiyorsa o kişinin sadece ve sadece aşkı eksiktir. Kalan şeyler bahanedir. Hacı amca bize en güzel örnektir. Şu zamanda yaşadı. Şu dönemde yaşadı, fitne asrında yaşadı ama hiçbir zaman vazgeçmedi. Hep ileri, ilmini ilerletti, takvasını ilerletti, hizmetini ilerletti, aşkını ilerletti, yetmedi hafızlığa başladı. Hacca gidecekti, ya ben bunu yaptım, bu kadar bak talebem var falan, ben tabii hacca giderim demedi. Dedi ki ya Rabbi ben layık değilim. Allah Teala da sanki cevap verircesine, sen layıksın dercesine hacı amcayı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a komşu eyledi. O yüzden lütfen yaşam derslerimizi alalım. Altlara yorumlar geliyor. Esma Hoca çok güzel anlatıyorsun. Tamam ama Esma Hoca ne anlatıyor? Ne katabildi? Ne yaşam dersi alabildik? Nasıl toparlanabildik? Anlattıklarım önce kendi nefsime, sonra karşı tarafa. Allah düzelmeyi, toparlanmayı nasip etsin. Ömür akıp giderken falana filana değil de Ya Rabbi bunca nimet verdin, nasıl layık olabilirim diyebilmeyi bize nasip etsin. Hadi gelin tüm ölmüşlerimize, peygamberlere, alim, ülema, şehit şühedalara, sahabelere, hacı amcaya bir Fatiha-i Şerif okuyalım Allah rızası için. Allah ruhlarını şad etsin, şefaatlerine bizi ulaştırsın, ahlaklarıyla ahlaklanmayı bize nasip etsin. Allah'a emanet olun kardeşlerim.